Hümüş. Ne haber?
İyiyim. <laughs>
Ne yapıyoruz?
Bugün Rye'a gidiyoruz. Biletimizi aldık. Rye'a doğru yolculuğa çıktık. Normalde bizim geçen hafta gidiyor olmamız lazımdı ama böyle fırtınalar falan kopunca biletimizi bugüne ertelemek zorunda kaldık. Rye böyle işte Londra'dan 1-1,5 saat uzaklıkta bir yerde. Bizim de hani gitmemizin sebebi işte böyle İngiltere'nin en ya orta çağdan kalma yapılarının en iyi korunduğu bölgelerden biri. İşte böyle aynı zamanda smuggler hikayeleri, hayalet hikayeleri. Smuggler neydi? Haydut, <laughs> evet, özür dilerim.
Kaçakçı.
Haydut, kaçakçı hikayeleri falan döndüğü için biz de merak ettik. Bakalım dedik bu orta çağ evleri nelere <laughs> benziyor. Televizyonda gördüğümüzden farklı mı dedik. Geldik.
Zamanda bir yolculuğa çıkıyoruz.
Aynen, aynen öyle. Bu arada bilet fiyatlarından da bahsedeyim. Normalde iki kişi gidiş dönüş biz 59 pound ödemiştik ama biletimizi ertelemek zorunda kalınca üstüne bir miktar daha ödedik. Hani biletinizi ertelerken yani yüksek bir miktarını kendileri kesiyor ne yazık ki. Bizim train kartımız da vardı. O yüzden bir miktar daha az ödemiş olduk ama 59 poundluk bilet şu anda bize 70 pound'a geldi. Totalde gidiş dönüş. Yani dikkatli olun biletlerinizi alırken Şubat veya işte Ocak aylarında gelirseniz almayın bilet. <laughs> Her an fırtına kopabilir.
Artık bir ilk olacak bunlar Ali'cim. <laughs> Şey yapmayayım mı yani? İngiltere'nin en çok fotoğrafı çekilen yerlerde ilginç pozlarım olmasın mı? <laughs> Olsun.
Şu an Mermaid Street'teyiz. Burası İngiltere'nin en fazla fotoğrafı çekilen sokağı ya da sokaklarından biri. Yani yine de en tepelerde. Buranın özelliği de şu arkamızda bulunan Mermaid Inn. İnanılmaz tarihi bir yer. İngiltere'deki en eski innlerden, hanlardan bir tanesi, publardan bir tanesi. Aslında mahzeninin tarihi 11. yüzyıla kadar geri gidiyor. Pardon, 12. yüzyıla kadar geri gidiyor. Kendisi de 1400'lü yıllarda, yani 15. yüzyılda yeniden inşa edilmiş. Çünkü işte böyle Fransızların buraya saldırıları sırasında hasar görmüş, yıkılmış falan. Ve 17. yüzyılda da çok ünlü Hawkhurst diye bir çetenin operasyon merkezi olarak kullanılıyormuş. Başta söylediğimiz o işte kaçakçılık hikayelerinin merkezi de bu arkamızda bulunan Mermaid Inn.
Bu arada burada şu anda kalabiliyorsunuz ya da restoranı kullanabiliyorsunuz. Ama biz bir gece için <laughs> çok pahalı geldi. Bize <laughs> vermek istemedik açıkçası.
Evet.
Dışı da zaten bizi yeterince tatmin etti. Ama içinde tabii turlar falan da düzenleniyor. O da ayın son gününün, yani son pazarı pardon.
Her ayın son pazarı turlar düzenleniyor.
Her ayın son pazarı tur düzenleniyormuş. Yani onu da kaçırdık. Belki bakarız restoranına gelebiliriz, bilmiyoruz. Hani böyle ghost hikayeleri falan anlatıyorlar şeyin içinde, hanın, otelin içerisinde.
Evet. Evet, hayalet hikayelerinin merkezi de burası bu arada.
Evet, aynen öyle.
Tam arkamızda girişi var Mermaid'in. Burada dediğimiz gibi birazcık pahalı geceliği 200 pound'dan falan başlıyordu.
Aynen.
Kalabilirsiniz isterseniz ve kaldığınız zaman böyle her odasının kendine özgü hikayeleri var. Bunları da içeride broşürde dağıtıyorlar ama benim ilgimi çeken, aklımda kalanlardan bir tanesi şey oldu. Bir gün böyle bir çift kalıyormuş bir odada ve bir anda yataklarının ayak ucundan bir böyle beyaz kıyafetli şeyli bildiğiniz tipik böyle hayalet geçtiğini görmüşler. Ondan sonra geçerken onlara şöyle bir dönüp bakmış mı ne tam hatırlamıyorum.
Korkudan odadaki işte yorganlarını falan alıp lobiye inmişler ve geceyi lobide geçirmişler. Orada uyumuşlar. Ertesi günde her şeylerini kapıp bir terk etmişler, <laughs> kaçmışlar.
Kaçmışlar.
Bunun gibi onlarca hikaye var burayla ilgili.
Çok kötü bir yol. Niye böyle? Dikkat et ama.
Ah. <laughs>
Oo, çok güzel bir yer. Çok güzel. Şuraya bak.
Tamam.
Şu anda arkamızda müthiş bir şey var. Umarım sesimiz çok iyi geliyordur. Şu anda biz nereye gidiyoruz? Camber Castle'a gidiyoruz. Aslında Rye'a geldiğiniz zaman bu arada bir sürü gezilecek nokta bulabilirsiniz. Biz sadece birkaç noktayı seçtik. Bunlardan bir tanesi Mermaid Street'ti. Ve diğer bir böyle gözümüze yani hoşumuza giden bir iki street'e geçtik. Şimdi de Camber Castle'a geçiyoruz. Ve şu an var ya, yeşilin içerisinde kaybolduk. O kadar güzel görünüyor ki gerçekten. Muah! Vermek istediğim bilgi varsa buyurunuz. <laughs>
Ya bahsetmiştik zaten, en iyi korunmuş ortaçağ yerleşimlerinden bir tanesi Rye. Şimdi gideceğimiz Camber Castle'da 16. yüzyıl işte 8. Henry zamanı inşa edilmiş yanlış hatırlamıyorsam. Ve burası eskiden liman şehriymiş. Şimdi 2 mil uzakta şeyden, en yakın denizden.
Çünkü su çekilmiş zamanla.
Evet, burada işte o suyun çekildikten sonraki bataklık haline gelmiş. Yani tam bataklık demek doğru değil ama bataklık olarak geçiyor. Oralardan yürüyoruz şu anda. Alabildiğine dümdüz ve yemyeşil.
Çok güzel.
Hatta buradan şeyde gideceğimiz hisarı da kaleyi de görüyorum. Şu an Camber Castle'ın önündeyiz.
Tada.
Burası çok minik bir ortaçağ kalesi. 16. 17. yüzyıldan kalma. Burada içine girilebiliyor normalde ama bugün kapalıydı. Ama çevresini dolaşabiliyorsunuz istediğiniz gibi.
Biz spayımızı yolladık.
Evet, bir de drone'unuz varsa drone uçurabiliyorsunuz. Biraz rüzgarlı olabiliyor ama bizim şansımıza çok rüzgar yoktu. Bizim hafif bir drone'umuz olduğu için biraz korkarak uçurduk ama fena görüntüler almadık.
Şimdi buradan şehir merkezine geri döneceğiz, değil mi?
Sonra başka bir durağımız olabilir. Vaktimiz olursa göreceğiz. O zaman piu. Çok garip değil mi? Bu kadar eski yapının hala daha ayakta duruyor olması. Çok garip yani, tavanlara falan bak.
Gerçek ahşap mı onlar?
Evet. <chuckles> Gerçek ahşap. <chuckles> Çok garip.
Ama yani 1390'daki ahşap da değildir herhalde. Bir şekilde yeniliyorlardır, güçlendiriyorlardır.
Değildir herhalde yani, en kötü tahta kuruları yer. <chuckles>
<chuckles> Evet.
Şeye gittik biz, Camber Sands'e gittik. Aşırı güzel bir yerdi, kumluk bir yerdi zaten. Sahil kenarıydı.
Yazın denize falan giriliyor herhalde oradan.
Evet, yazın denize girilen bir yer. Böyle hani Patara kırmasıyla sahili, yani Patara kırması gibi bir şey ama çok Patara gibi bir yerde beklemeyin. Çünkü otlar falan da var çoğunlukla. Güzel bir yer. Rye merkezinden oraya otobüste 20 dakika falan. Otobüsle gidebilirsiniz. Yürümek isterseniz 1 saat sürüyor. Bir gidiş, iki kişi 6.80 pound gibi bir şeydi. Tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Alta yazarız.
Hı hı.
Biraz ulaşım pahalı bence. 20 dakikalık yol için.
Evet.
Onun dışında hem ya çok ortamı çok güzel bir yerdi.
Gidiş dönüş 13 pound'dan fazla oldu.
Aslında gün batımına kalmak istemiştik biz ama çok yorulduğumuz için gün batımına kalmadan geri döndük biz birazcık. Hani böyle oraya gitmemizin sebebi hem işte kumluk tepeler, hem sahil çok güzel, hem de böyle işte bir sürü ünlü filme konu olmuş bir yer. İşte Afterlife'ın bir bölümü orada çekilmiş, işte The Theory of Everything'de bir sahne orada çekilmiş, Kiss Kiss Bang Bang falan böyle bir sürü ünlü film ve dizi yapımının bir sahnesi orada bir merhaba demiş yani oraya. O yüzden geldik. Aynı zamanda doğası falan da çok güzel. Kendisine ait bitki türleri, işte hayvan türleri, bu tarz şeyler var. Hani gidip orada kuş gözlemi falan da yapabilirsiniz. Hani bu tarz etkinlikler de mevcut.
Peki, güzel, beğendin yani genel olarak Camber Sands'ı.
Evet, çok bence güzeldi. Biz bir daha zaten buraya yazın ve ilkbaharda tekrardan gelmeyi düşünüyoruz.
Heh.
Çünkü Eminim ilkbaharda burası Allah'ım yürek hoplatır yani. <laughs> Çok güzel bir yer olacağına eminim. Yazın da o sahile gelip böyle bıcı bıcı yaparız. Çok kum sahili sevmiyorum ama denizi güzele benziyordu.
Şu an son durağımızdayız. The Old Bell Inn. Eski adıyla Ye Bell Inn. <laughs> Nasıl okunuyordu bilmiyorum ama.
Altı yazarız artık.
<laughs> Ondan sonra buranın tarihiyle ve kaçakçılık tarihiyle tabii ki çok güçlü bağları var. Bu sabah gittiğimiz, önünde daha doğrusu konuştuğumuz, hakkında konuştuğumuz Mermaid Inn'den buraya ürün ve yün başta olmak üzere birçok kaçak ürünün taşınması için ve bu ay şeyin adını unuttum. Hawkhurst Gang'in böyle özel kaçış yolu tüneller varmış. Hatta şehrin altında hala bazı tüneller olduğu biliniyor. Fakat tabii ki hani turistlere şu anda bildiğim kadarıyla kapalı. Belki kapatıyorlardır bile tünelleri. Ama tatlı bir yer. Mekan çok güzel. Gelin burada ne bileyim bir bira için bir şeyler atıştırın. Ama mutlaka uğrayın.
O zaman hoşça kalın diyoruz ya. Bundan sonra trene binip gideceğiz çünkü.
Evet.
İyi akşamlar.
Bizi takip etmeyi, beğenmeyi videoyu unutmayın.
Unutmayın.
Başka unutmamaları gereken bir şey var mı Meyra?
Instagram'ı da takip ederseler aşırı memnun oluruz.
Ha, Instagram'da. Aşağıda sosyal medya hesaplarımız var zaten.
Hadi öptük.